Kur'an'ı günah işleyeceğim korkusu içine yaklaşmayın. Kur'an bir aylık bir Ramazan kitabı değildir. Anlamadığın dilde okumak Kur'an'da kesinlikle öyle bir cümle yoktur. Kur'an'ı korkulacak bir aslan gibi görmeyin der. Korkulacak bir aslan gibi görmeyin ve aslandan korkan eşekler gibi Kur'an'a korkarak yaklaşmayın. Yani Kur'an'ı günah işleyeceğim korkusu içine yaklaşmayın. Öneri bu. Onun için Kur'an'ı açın ve peşinen Kur'an'ı başlarken günah işleme korkunuz olmasın. Yani aslandan kaçışan eşekler durumuna kendinizi sokmayın. Kur'an'dan korkmadan açın, okuyun. Çünkü Kur'an'ı açarak okumak sevapla başlar. Günahla başlamaz. Şimdi o nedenle Kur'an'ı aslandan korkup kaçışan eşekler gibi günah işleyeceğim diye korkmayın ve uzak durmayın Kur'an'dan bu nedenle. Hani günah işleyeceğim korkusu insanlar bazen Kur'an'ı okumaktan kaçınıyorlar.
Evet.
Sakın onu yapmayın. Kur'an'dan hiçbir şekilde en ufak bir endişeniz olmadan Kur'an'ı okuyun, açın okuyun. Öneri bu. Nerede
Hocam neden endişe ediliyor mesela Kur'an okurken, tam olarak neyi kastettiğimizi de söyleyelim mi?
Nasıl?
Neden endişe ediyoruz Kuran'ı Kerim'i okurken?
Günah işleyeceğim endişesi duyuyoruz. Yanlış endişesi duyuyoruz.
Hmm. Heh, tamam, şimdi anladım.
Yanlış anlayacağım endişesi duyuyoruz.
Evet.
Halbuki Kur'an'ı yanlış da okusan, yanlış da anlasan, çaban karşılığı bir puan almaya başlıyorsun zaten Kur'an'ı okumaya başlayınca.
Niyet. Hı hı.
Kur'an'ı açmak bile sevap almanızı başlatıyor. Hiç korkmayın. Kur'an okumak size günah getirmez. Olay bu. Onun için de günah getirme korkusunu duyup uzak kalmayın Kur'an'dan. Uzaklaşmayın. Daima okuma fırsatı oldukça o Kur'an'ı yavaş yavaş anlaya anlaya okuyun. Çünkü Kur'an bütün ömür boyu azar azar okunacak bir kitaptır. Anlaya anlaya okunacak bir kitaptır. Kur'an bir aylık bir Ramazan kitabı değildir.
Ay ağzınıza sağlık hocam. Tam zamanı, tam Ramazan öncesi. Allah razı olsun, hatırlattınız.
Onun için de Kur'an ömür boyu azar azar anlaya anlaya okunacak bir kitaptır. Ve anlayacağın dilde okumak zorunda olacağın bir kitaptır. Anlamadığın dilde okumak Kur'an'da kesinlikle öyle bir cümle yoktur.
Hı hı.
Şimdi yine bir şart, Kur'an'ı ön yargısız, içten istekli ve iyi niyetli olarak okumaya başla der. Bakın, içten istekli, ön yargısız ve iyi niyetle okumaya başla.
Hı.
Olumsuz bir ön yargıyla okuma. O zaman hata yaparsın. Anlaman olumsuz etkilenir çünkü. Bunu kim söylüyor? Müddessir suresi 55 söylüyor. Vakıa suresi gene 79 söylüyor. Zümer suresi 23. ayet söylüyor. Ayetler söylüyor bunu. Bakın Müddessir suresi 55'e okuyalım. Arzu eden, istekli olan onu anlayarak okur. Üzerinde düşünür. Zikreder ve doğru yolu bulmak üzere ondan öğüt alır, yararlanır. İçten istekli olan. Onun için de ben Kur'an'ı okumaya niyetleneceğim. İstek bu.
Evet.
Şimdi bir de İsra suresinin 80. ayeti, o da çok güzel bir öneride bulunuyor. Ey Rabbim, ve diyor, Rabbim Kur'an'a çalışmaya başlayışımı, dua öneriyor şimdi. Kur'an'a çalışmaya başlayışımı ve ayrılırkenki anlayışlarımı doğru ve tutarlı kıl. Katından beni güçlü kılacak bir destek ver diye Allah'a dua ederek başla Kur'an'ı okumaya. İsra suresi 80. ayet Kur'an'ı okumaya başlarkenki yapacağımız duayı bize söylüyor. İsra suresi 80.
İsra 80. Evet.
Ve yine bir öneri Nahl suresi 98.
Hı hı.
Yani Arı suresi, Nahl arı anlamında gelen bir kelime. 98. ayet bunu söylüyor. Ne diyor? Kur'an'ı okumaya başlayacağın zaman ilk yapacağın şeylerden biri, Allah'ım kovulmuş şeytandan sana sığınıyorum demek olsun. Ama ille Arapçasını da söylemek gerekirse Eûzü billahi mineşşeytanirracim diyerek başla Kur'an'ı okumaya. Ve bu da Nahl Suresi 98. Son olarak 7. Kur'an'ın okunma önerilerinden 7.si Cumu'a Suresi 5.
Evet.
ayet.
Ne der hocam?
Cumu'a Suresi 5. ayet, yani toplantı suresi. Cumu'a toplantı demektir. Toplantı suresinin 5. ayeti şöyle başlar. Kendilerine Tevrat verilip, İsrailoğullarına hitap eden başlar. Kendilerine Tevrat verilip de onu anlayarak okumadığı için Allah'ın buyruklarını da yerine getirmeyen topluluğun örneği
Hı hı.
Kitap var, vahiy kitabı ama içinde ne olduğunu bilmeden yaşıyorlar. Anlamadan okuyarak yaşıyorlar. İşte bunların örneği yük olarak içinde ne olduğunu bilmediği kitaplar taşıyan eşeğin durumuna benzerler. Yani Kur'an'ı anlaya anlaya ve düşüne düşüne okuyun, iyice öğrenin, anlamadığın kitabı taşıyan eşek durumuna düşmeyin. Şimdi bu enteresan.
O zaman bu şekilde yaparsak onlara benziyoruz. Yani İsrailoğulların anlattığı için.
Yani şimdi biraz sonra muhkem ve müteşabih mesajları anlatırken diyecek ki Kur'an'ın uyguladığı yöntemlerden biri de kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla.
Evet. Evet.
O taktiği uygular. İşte buradaki ayette de o taktiği uygulamış.
Evet.
Yani Tevrat'ı örneklemiş. Tevrat'a yapılan gibi siz olmayın demiş.
İndi. Hı.
Onlar gibi Kur'an, Tevrat onları Tevrat'ı anlamadan içinde ne olduğunu bilmedikleri kitabı taşıdılar demiş. Siz de aynı duruma düşmeyin. Kur'an'ı içinde ne olduğunu anlayarak taşıyın. Yoksa gene onlar gibi içinde ne olduğunu anlamadığınız bir kitabı taşıma durumuna düşersiniz. Kur'an'ın okunmasında tek önerdiği 7 öneri bu kadardır. Başka bir Kur'an'ı okuma şartı yoktur Kur'an'da. Söylerlerse Kur'an dışı ilavedir. O bakımdan Kur'an dışı ilaveler de Kur'an'da yasaklanmıştır, haramlaştırılmıştır.
Hmm.
Onu da iyice bilmemiz gerekiyor. Şimdi böylece biz Kur'an'ın okunmasındaki 7 tane şartı saymış olduk.
Hı hı.
Ve bu şartların dışında da Kur'an'ı okumada başka şart yoktur. Bakın hep üzerinde vurguluyorum. Üzerine söylüyorum.
Evet.
Ve insanlar başka bir şartlar söylenirse onlara Kur'an'da olmadığı için kabul etmesinler. Kabul etmemenin de endişesini duymasınlar. O endişeyi duymaksızın Kur'an'ı okumaya iç ferahlığıyla başlasınlar. Hiçbir endişe duymadan başlasınlar. Şimdi
Kur'an sadece Arapça okunur diyerek öyle büyük vebal aldılar ki şahsen benim düşüncem budur.
onu onun hikayesini söyleyeceğim o zaman. Siz bana hatırlattınız onu.
Tamam hocam.
Şimdi Emevi devleti kuruldu. Hazreti Muhammed'in ve Hazreti Ali'nin vefatından sonra, halifelikten sonra ve Emevi devletinin başında ilk onlar padişahı Emevilerin halife dedirtti kendine Muaviye'ydi. Ve Muaviye halife olduktan sonra Hazreti Hüseyin'i Kerbela'da öldürttükten sonra tabi Yezid oğlu öldürtüyor. Ama Muaviye başa geçtiği zaman başlangıçta bir duyuru gönderiyor ülke insanlarına ve diyor ki içinizde Müslüman olmayıp da Müslüman olanlar olursa ben sizden vergi almayacağım demiş. Ve bunu bütün ülke insanlarına duyurmuş. Ama bir zaman geçiyor, bakıyor ki toplu halde Müslümanlığı kabul edenlerin sayısı gittikçe artıyor. Peki vergi toplanmaz hale geliyor. O zaman bir şart koşuyor. Diyor ki Kur'an'ı sadece Arapça okumayı bilenlerin Müslümanlığını kabul edeceğiz.
Evet.
Ve bu ifade zaman içinde Kur'an sadece Arapça okunur haline dönüştü. Ve bu bir sanki Kur'an'ın ve Allah'ın bir önerisiymiş gibi algılandı ve insanlar bu cümlenin kandırmacası altında Arapça okumaya itildiler. Halbuki Kur'an kesinlikle beni anlamadığınız dilde okuyun ifadesini kesinlikle kullanmamıştır. Kur'an'da öyle bir ifade yoktur. Kur'an'da ise anlaya anlaya, düşüne düşüne, üzerinde düşüne düşüne, benimseye benimseye. Çünkü Kur'an sizin için bir anayasa kitabıdır. Kur'an sizin için bir kolaylaştırıcı bir kılavuzdur. İçindeki ana kuralları öğreneceksiniz. Sizin sorumluluğunuz budur. Ben sizi Kur'an'dan sorgulayacağım. Kur'an'dan sorumlu tutacağım. Ey Hz. Muhammed'e, Kur'an'a iman edenler! Kur'an'ı kabul edeceksiniz, anlayacaksınız ki sizi anladığınızdan sorgulayacağım. Allah'ın yaklaşımı bu çünkü. Şimdi dolayısıyla Kur'an'ın mutlaka ve mutlaka anlayarak okunması, anlayacağı dilde okunması şart. Yoksa içinde ne olduğunu anlamadığı kitabı taşıma durumuna düşeriz. Cuma 5.
Evet.
ayet. Onu çok güzel kullanmış. Daha ne yapsın yani?